Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayındaki hissemiz Consus Enerji. Günlükte T L bazlı grafikte bakıyoruz. sekiz yirmi dört direncinin üzerinde kapanış değerli. E, Dragonfly'in fitilin uç seviyesi olan yedi elli sekiz seviyesini stop seviyesi olarak belirleyebilirsiniz. Daha sığ bir stop seviyesini önermiyorum ama yine de siz bilirsiniz. Saat ikide e, faiz kararı var. E, o, o sebeple saat ikiye kadar e, aşağıya doğru sarkmalar, tekrar toparlama tarzında e, görüntü verebilir. E, o yüzden sizi sırtından atar hisse senedi. Daha cesur bir e, stop seviyesini ben burada e, öneriyorum ama yine de tabii ki de herkes kendisi bilir. Her birey e, kendi risk yönetimini kendisi belirler. sekiz yirmi dört direncinin üzerinde kapanış değerli. Stop seviyemiz yedi elli sekiz. Tabii bu sizin kararınızdır. sekize verenler, sekiz on beşe verenler olabilir. Ben yedi elli sekizi uygun görüyorum. Bu hisse senedi ile ilgili iki senaryo anlatacağım sevgili dostlar. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini kaldıran iki senaryo olur bu. Birinci senaryo şudur. Biliyorsunuz saat ikide faiz kararı açıklanacak. Hisse saat ikiye kadar oldu da satış yedi. Faiz kararının açıklanacağı bir günde faiz saatine kadar değil mi satış yemesi yani normal denebilir. sekiz yirmi dördün altına kırdığını gördük. Ve günü de sekiz yirmi dördün altında kapattı. Geldik Cuma gününe. Cuma gününü de sekiz yirmi dördün altında kapatırsa demek ki bu hisse yedi kırk altı yedi sıfır üç bölgesine, o sarı kanala sarkacak demektir. Zaten o bölgede fiyat boşluğu da var bakın. Belki sarı kanalın sarı kanalın tabanından değil mi bir fitil bırakacak ama altı seksen sekiz ama altı seksen yedi toparlayacak. Yani yine sarı kanalın içinde kalacak. Belki de fiyat boşluğunu bu şekilde alacak. Olabilir. Ben yedi kırk altı yedi sıfır üç kanalının alım için uygun bir yer olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bir fitille altı seksen sekiz, altı seksen yedi gibi seviyeler görebilir. Fitili bırakır ama sarı kanalın içinde kalır.
İkinci senaryoyu anlatıyorum. E, saat ikide açıklanacak olan faiz kararına kadar sekiz yirmi dördü kaybetse bile e, gün içinde üzerine atar. Cuma gününü de sekiz kırk altının üzerinde kapatırsa, bakın sekiz kırk altı bir Fibonacci değeridir. Oldu da değil mi? Saat ikiye kadar olabilir, satış yiyebilir yani. Üzerine ama attı diyelim. Üzerinde kapattı. Cuma gününü de sekiz kırk altının üzerinde kapattı. E demek ki hedef burası artık. sekiz doksan beş dokuz kırk yedi bölgesi. Tabii bu bölgede satış yiyebilir bakın. Bu bölgeden yedi kırk altı yedi sıfır üç kanalına kadar düşebilir. Yani fiyat boşluğunu böyle bir düşüşle de alabilir. Bu iki senaryo benim yorumumdur sevgili dostlar. Sizler katılmayabilirsiniz. Bir başkası başka türlü yorumlar, başka türlü anlatır. Herkesin bakış açısı, değerlendirmesi farklıdır. Ben bu şekilde yorumluyorum. Şimdi biz Wave Trend'e baktığımızda en son al sinyali gelmiş. Aşırı alım bölgesinde değil ama oraya doğru yaklaşmış. Burada durum hala pozitif. Williams yüzde aralığında aşırı alım bölgesinde. Alıcılarda bir yorgunluk olabilir aşırı alım bölgesinde, tehlikeli sularda. Burası için e, durumu pozitif demeyeceğim. E, negatif diyorum. Çünkü istemeyeceğimiz bir bölgede. E, D M I'ye baktığımızda mavi bandımız alıcıları, turuncu bandımız satıcıları temsil ediyor. Burada alıcılar güçlü. Siyah bandımız trendin gücünü temsil eden bandımız. yirmi beşin üzerinde bakın yirmi beşi kırmış. yirmi sekiz nokta yetmiş sekiz altmış sekiz diye devam ediyor. Güzel. E, D M I'da pozitifiz. Alıcılar güçlü, trend güçlü. E, Williams yüzde aralığında aşırı alım bölgesindeyiz. Buraya negatif diyebiliriz. Wave Trend'de en son al sinyali gelmiş. Aşırı alım bölgesine yakınız ama aşırı alım bölgesinde değiliz. Burada da pozitifiz. E, günlükte Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde olmamız tabii ki de pozitif. Yalnız fiyat boşluklarına dikkat çekmek istiyorum. Bakın bir, iki, üç. Anlattığım senaryolarda ama buradan buraya, ama burayı gördükten sonra buraya. Bunlar benim görüşüm. Umarım yolunuza ışık tutan bir yayın olmuştur. Kafanızdaki belirsizlikler en azından e, belli ölçüde e, kalkmıştır. Sevgili dostlar, yayınları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın.